Diyek. DNF King. Hadi bakalım.
Ya DNF olamam ben.
DNF olacaksın Sarp. Arkadaşlar sayıyoruz.
Oha kesin DNF'im ya. Ya oha ya.
Şöyle de kamera değiştirelim. Böyle de değiştirelim. Böyle de değiştirelim.
Ya gidiyorum ben buradan ya.
Böyle de.
Al bunu. Al bunu.
Ulan ya. Ulan taklaya gel. <laughs> Arkadaşlar.
Oynamıyorum. Oynamıyorum ve şu an facecam'i kapatıyorum. Al sana Ragdoll.
<laughs>
Kapattım facecam'i.
Arkadaşlar bu videoyu rez alın. Harbiden rez alın. Harbiden rez alın. Sarp'a orta parmak.
Skype'ı da kapattım.
<laughs> Winner. Buraya geliyorum oğlum. Hop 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 hop. Lan.
Oo!
<laughs>
Ya yok ben oynamıyorum lan böyle oyunu. Kaç kez vuruyorum lan ben pompalıyla. Adam kapısının arkasından tek atıyor lan.
Arkadaşlar dipçikle tek attım adama.
Böyle bir şey yok.
Oho! Sarp'a orta parmak. Süper arkadaşlar. <laughs> Ulan ne adamsın ya. Sarp çok fena, çok fena, çok fena taklaya geldim be oğlum. <laughs>
Ya cidden böyle şu GTA beni sevmiyor ya, ayar oluyor.
Değil mi? <laughs>
Kapının arkasından tek giyen var mı acaba şu oyunda ya?
Ulan ya. Oo abi kasabı seçelim.
Kasap.
Kasap aynen aynen solda kasap var. Slasher 1.
Oynamıyorum lan bir daha bunu.
<laughs>
40 yıl sonra oynayalım dedik, gene şanssızlık üzere.
Arkadaşlar Sarp'ı çıldırtmayı.
Oynamıyorum lan bir daha Bedwars. Oynamıyorum ya. Herif çıplak bana nasıl daha önce vuruyor ya? Beni gece gece bağırttırmayın, saat 2 lan. 2. Oynamıyorum bir daha. Bedwars falan yok. Ek çekiyor. Bedwars bitmiştir. Bitti.
Sarp <laughs> egolarını Lego yapıp elinde verdi.
Ya abi çık git ya. Çık git. Abi, burada bir de dalga geçiyor ya. Gidip aşağı düşmeseydim belki savunurduk.
Sarp patlama sakın. 8 saniye.
Allah cezanı vermesin senin. Yetişemedim ya Allah'ın cezası. Bana da ikimizde de mi oldu anlamadım. Veya sen patlayınca ben de mi patladım yanında? Öyle bir şey mi var acaba? Sen niye bana dalarsın be adam ya?
<laughs>
Dönüyor. Bırak beni. Lan abi. Abi Allah seni ne yapmasın. Beni düşürdün.
Lan çabuk. Çabuk. Enter bir lan oğlum. Ah! Ne oldu lan az önce? Abi ikinci.
Allah belanı versin böyle oyunumdan başlarım şimdi ha.
<laughs>
3 kez checkpoint'i vermedi be. Benim araç düzelmiyor, bug'da kaldım. Adam beni geçti ya.
Yalnız işin tuhaf tarafı ne biliyor musun Sarp? Bana ikinci yazdı.
Ciddi misin?
Yani şu an bu mod bug dolu arkadaşlar. <laughs>
Ya bana checkpoint'i vermiyor. Ben sana böyle iyilik yaptım, yanına geldim sana göstermek için. Aracım düzelmedi. 2 saatte ters bir şekilde duruyorum.
Aynen gördüm.
Abi gözünü seveyim. Çıksana ortaya. Oo!
Taklaya geldi. <laughs> Headshot. <laughs>
Ya ben bugün çıldıracağım ya.
Arkadaşlar Sarp Atilla headshot yedi az önce. Çok deli değil mi ama ya? Evet. Oğlum takla ve kundum. <laughs> Sarp taklaya geldi. <laughs>
Ben niye vuramadım ya? Gel CS'ye gel CS'ye.
2-0. <laughs> Sarp'a headshot çektik abi. Tam böyle ense kökü. Ha? Niye anonim oluyorsun?
Ya abi dur.
<laughs> Abi arkadaşlar Sarp çıldırdı.
Ya.
Evet işte bu be. Oğlum Sarp izliyoruz arkadaşlar.
Harbi ayar oluyorum.
<laughs> Sarp ne yapıyorsun kardeşim? <laughs> Sarp çıldırdı. Sarp çıldırdı. Garaja çekti abi tamam. Anahtarı bıraktı gidiyor Sarp. <laughs> Sarp ne yapıyorsun kardeşim? <laughs> Sarp dene oğlum bak. Bir kere yap onurunu kurtar Sarp. <laughs> Şu an Sarp DNF'i görüyor abi. DNF.
Ya abi gitti ya.
<laughs>
Ya nasıl tek seferde yapamıyorum ya?
Oğlum çok fena taklaya geldi.